Şimdi Can öğretmen iki günde bir yüz yüze, e, Sedat öğretmen üç günde bir yüz yüze, Burcu öğretmen dört günde bir yüz yüze eğitim veriyor. Demek ki on iki günde bir e, birlikte ders veriyorlarmış bunlar. Şimdi ilk önce pazartesi günü bu ders verme olayına başlamışlar. Haftanın beş günü eğitim veriliyormuş ve çarşamba ve pazar günleri tatilmiş. Bu önemli bir detay. Üçünün birlikte onuncu kez yüz yüze eğitim verdikleri. Şimdi bir kez verdiler zaten pazartesi günü. Biz o zaman e, dokuz kez vermelerine bakalım. dokuz kez daha verecekler ya onuncu kez bakıyorlar şimdi onu. Şimdi on iki günde bir veriyorlarsa o zaman on iki ile çarparsak bunu yüz sekiz gün sonra tekrar birlikte ders verecekler bunlar. E, okul beş gün. O zaman beşe bölelim. E, ne gelir buradan? üç gelir. yüz beş. yirmi bir kere yüz beş. üç gelir. Şimdi o zaman pazartesiden sonra üç, pazartesiden üç gün sonra yine e, ders verecekler bunlar. Pazartesiden üç gün sonra ne geliyor? Salı, çarşamba, perşembe, cuma. Şimdi bu birinci gün. İkinci gün ama çarşamba günü tatili, zaten bunu kullandırtması soru vermez zaten. Şu çarşambayı kesin burada kullandırtacak yani. E bak çarşamba günü atladık o yüzden. Çünkü okul burada tatil. Salı birinci gün oldu. O zaman perşembe ikinci gün oldu. O zaman cuma günü üçü birlikte onuncu kez ders vermiş olacaklar.